Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay olan bir motifi çalışacağız. Ve o motifle birlikte neler yapabiliriz, nasıl ürünler çıkartabiliriz bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle size şu şekilde göstermek istiyorum benim bu motifle neler yaptığımı. Bu bir çanta, zarf şeklinde bir çanta. Şu şekilde göstereyim. Bu size göstereceğim motiften şöyle 3 tane parça hazırladım ben. Bakın. Bu bir parçası. Bunları yarım yarım olacak şekilde birleştirdim. Şu an düzleştiremedim. Bu şekilde. Bunları birleştirdim. Oldukça kolay bir çanta oluyor. Ve içine astar yapınca da gayet şekilli duruyor. Araları da ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Gerçekten yapımı çok kolay bir çanta. Şimdi diğer ürünümüze gelelim. Bu da bir crop. Yani şöyle daha kenarlarını falan geçmedik bunun. O yüzden daha bitmedi ama şöyle göstereyim. İçinde kullandığımız motifler de bugün bizim yapacağımız motifle aynı. Ve gördüğünüz gibi yazlık, askılı, kısa kollu bu şekilde croplar kendinize yapabilirsiniz. Çanta, crop, başka başka bir sürü ürünler, yorgan, yorgan değil pardon, battaniye. Bu tarz fazlasıyla ürün yapabilirsiniz. Dediğim gibi biz daha bunu bitirmedik. Altlarından böyle çiçekli desenler geçeceğiz falan, bitecek. Ama şu an için bu şekilde motifleri birleştiriyorsunuz ve kendinize yepyeni, dışarıdan 500 liraya bile zor satın alabileceğiniz bir crop yapmış oluyorsunuz. Şimdi gelelim yapılışına. Şöyle birazcık daha yakınlaştırmak istiyorum sizi. Tamam. Şimdi ihtiyacımız olan, yine ben koton ip kullanıyorum. Tabii bu yapacağınız ürüne bağlı olaraktan sizin tercihinize kalmış ve tığ olarak da 3 numara kullanıyorum. Şu incelikteki koton ipler için ben artık 3 numara kullanıyorum. 4 numara kullanıyordum önceden ama 3 numaranın çok daha ince bir işçilik olduğunu fark ettim. Şimdi pardon, zincir çekecektim. Kafam dağıldı. Sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da ilk kitleme zincirimizi attık. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyoruz. Doluyoruz ve halkanın içinden batıp ikili trabzan yapıyoruz. 2 oldu. Bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bakın zincirlerimizle ilk başta çektiğimiz zincirlerle birlikte şöyle biraz daha parlak gözükmesi için ilk baştaki çektiğimiz zincirlerle birlikte 3 tane oldu. Yakınlaştırıp hemen geliyorum. Evet, şimdi daha iyi gözüküyordur eminim.
3 tane trabzanımız oluştu. Şimdi ne yapacağız? 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyoruz. Sonra ikili trabzana devam ediyoruz. 3 tane daha ikili trabzan yapacağız. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane burada, 3 tane burada. Ne yapıyoruz? Tekrardan 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Halkayı tutmaya devam ediyoruz ve tekrar ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane de buraya dolduracağız. 1, 2 ve 3. Ne oldu? 3 tane burada, 3 tane burada, 3 tane burada. Toplamda 9 tane oldu değil mi? Biz 12 tane yapacağız. 1, 2, 3 zincir daha çektik. Biraz şu halkayı küçültelim. Burasından çekiyoruz. Ve 3 tane daha dolduruyoruz. İçeriden. Koton ipinde en çok bu şeyini sevmiyorum. Bazılarında gerçekten çok saçaklanıyor. Aralarda tığıma takılıyor. 2, 3. 3 zincir daha çekiyoruz ve ilk sıramızı bitirmiş olacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Şu 3 tane ilk baştaki zincirimizin, şöyle odaklasın bir saniye. Evet. 3 tane zincir çekmiştik ya şu en başta. Onun tepesine batıyoruz. Battım ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi buradan batacağımız yer olmadığı için 2 tane şu aradaki zincirimizi de çekiyoruz. 4, 5 tane zincir çektik. Şimdi şurayı bir genişletiyorum ve arkadan ipimi çekip halkamı iyice kapatıyorum. Çektim ve bakın küçüldü. Şimdi bu ipi de arkadan yürüteceğiz. 5 tane zincirimizi çektik. Bunu her sırada yapmıyoruz bu arada, o konuda uyarmış olayım sizi. Yani bakın şuradayız ya şimdi. Buraya geldik. Buradan bir yere batamayız. Çünkü bizim işimiz boşluklara batmak. O yüzden bu boşluğa gelene kadar olması için ilk 3 taneyi çektik. Daha sonrasında bu arada kalacak olan 2 zinciri de çekiyoruz ve direkt buraya atlıyoruz.
Şimdi arkadan ipimi de getirdim bu hizaya. İkili trabzan yapacağız. Sadece ikili trabzan yapıyoruz bu sıralarda. Bu sıralarda değil, yani tamamında ikili trabzan yapıyoruz. Buraya 3 tane ikili trabzan dolduracağız. 2, 3. Şimdi biraz bunu kaydıralım. Tamam. Ne yaptık? 3 tane çektik. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu köşeyi oluşturabilmek için, yani bunu sadece köşelerde yapıyoruz. Bir saniye. Sadece köşelerde olacak bu. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyoruz. 3 tane daha buraya ikili trabzan dolduruyoruz. 2, 3. Bakın oldu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen onu göstereceğim. 2 tane çekiyoruz. 2 zincir. 1, 2. Şu aralardan, yani buradan buraya geçebilmek için 2 tane zincir. Ama köşelerden dönebilmek için 3 tane zincir çekiyoruz. Buraya da 3 tane ikili trabzan dolduruyorum. 1, 2 ve 3. Buradaki doldurduğumuz trabzanları bitirdikten sonra şöyle birazcık geriye doğru çekin ki burada köşe güzel dursun. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yere tekrardan batıyorum. 3 tane daha dolduruyorum. Tamam, 3 tane doldurdum. Şimdi ne yapıyorum? 2 tane zincir çekiyorum. Yani buradan buraya geçmek için buraya yine 3 tane daha dolduruyorum. Bu motifi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz, istediğiniz küçüklükte kullanabilirsiniz. Yapacağınız ürüne bağlı olarak bu tamamıyla size kalmış bir şey. Hiçbir değişiklik yapmadan en üst sıralara kadar bu şekilde gideceğiz. Yani köşelere 3 zincir, ortalarda 2 zincir çekiyoruz aralar için. Onun haricinde başka hiçbir şey yok. Yani sadece hiçbir şeyi değiştirmeden aynı bu şekilde örmeye devam edeceksiniz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. 3 tane buraya çektim. 2 tane zincir çekiyorum.
Şu köşe kaldı. Bakın burayı atlayıp buraya sakın geçmeyin. Bu daha demin yaptığımız o 5 zincirin 3 tanesi, bakın bir trabzan. Buranın bir trabzanı bu. Orayı karıştırmayın. 2 zincirimizi çektik. 1, 2, 3. Köşedeyiz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şurayı düzelttik biraz. Tekrar aynı yere batıyoruz. 1, 2 tane dolduruyoruz. Neden? Çünkü o çektiğimiz zincir burada bir trabzan daha sayıldığı için şöyle birleşince burası zaten 3 tane ikili trabzan olacak. Bakın şimdi 1, 2, 3. Üçüncü zincirimizin tepesine batıyoruz ve daha demin yaptığımız gibi ilmek kaydırma yapıyoruz. Bakın ikinci sıramız bitti bile. Oldukça güzel gözüken bir motif. İlerledikçe daha da güzel oluyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet. Şimdi neredeyiz? Burada artık 5 tane zincir çekmemize gerek yok. Çünkü 3 tane zincir çekip şu boşluktan hemen trabzanları doldurmaya başlayacağız. O yüzden 1, 2 ve 3 tane zinciri çektik. Buraya hemen dolduruyoruz. 2 ve 3. Bakın burası oldu. Boşluğumuzu doldurmuş olduk. 2 zincir çektik. Köşeyi dolduracağız. Umarım mantığı size anlatabilmişimdir. Yani bir üst sıraya çıkarken şuraya, hani şu ilk boşluğa olan yakınlığınız önemli. Yani siz şuradan gelirseniz, diyelim ki son sıranız şurada bitti. Buradan kapattınız, üst sıraya çıkacaksınız. Buradan 3 zincir çekip de batmaya devam ederseniz, şuraya batarsanız o zaman buradaki çektiğiniz o zincirler yana doğru kayar ve şekilsiz olur. Yani trabzan şeklinde durmaz. Bunların dimdik durmasının sebebi de o. O yüzden 3 zincir, 5 zincir diye bunları söylüyorum. Çünkü ben o hatayı yapmıştım. Çok sonradan öğrendim. Yani gerçekten çok fark ediyormuş ama tabii örgüye ilk başladığımız zamanlarda bunları anlayamıyoruz.
Köşeye 3 zincir çektim. Trabzanlarımı doldurmaya devam ediyorum. Bu arada ben arkadaki ipimi oldukça yürüttüm. Daha fazlasına gerek olmadığı için de kesmek üzere o ipi arkada bıraktım artık. 2 zincir çektik ve kalanına batıyoruz. Çok ip aralara giriyor demiştim. Sıkıntı yaşıyorum gerçekten. O yüzden söktüm. Şimdi son yaptığım trabzanı tekrar yapacağım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Düzeltiyorum trabzanlarımı ve tekrar aynı boşluğa batıyorum. Köşelerin mantığını anladıktan sonra başka hiçbir şeyde sıkıntı yok arkadaşlar. Köşelere 3 zincir, ortalara 2 zincirle aralara yapıyoruz. Bu kadar. Yani onun haricinde gerçekten başka hiçbir şey yok. Bakın aradayım. 2 zincir çektim. Dolduruyorum. Bu motifte sadece şu boşluklara batıyorsunuz. Diğer hiçbir yere batmıyorsunuz. Burayı da doldurdum. 2 zincir çektim. Köşedeyim. 2, 3. Kaydırıyorum yerim kalsın diye. 1, 2, 3. Ortadayım. 2 zincir çektim. Geldim. Her yere 3 tane ikili trabzan dolduruyoruz. Başka hiçbir şey yok. Bu arada ikili trabzan nasıl yapılır veya ilmek kaydırma nasıl yapılır? Bunları bilmiyorsanız, sihirli halka nasıl yapıldığını bilmiyorsanız bir önceki tığ işi öğreniyoruz serimizde hepsi mevcut. Onları izledikten sonra bunu yaparsanız sizin için çok daha iyi olur. Çünkü şu anda hani daha yavaş örmüyorum. O yüzden sonrasında şikayet almak istemem açıkçası. Biraz yavaş örseydiniz, bilmiyoruz nasıl yapıldığını vesaire. O videolarımı izleyip daha sonrasında bu motifi yapmanızı tavsiye ediyorum. 3 zincirimi çektim.
Evet, bitti. 2 zincirimizi unutmayalım. Ve şuradaki 3 zincirimizin tepesine batıp ilmek kaydırma ile kapatıyoruz. Evet, bu şekilde. Bakın motifimiz oldu. Bunu zaten ellerimizde düzelttikçe hani şu köşeleri falan diktiğinizde zaten düzgün duruyor, kare duruyor. Bakın çok güzel bir motifimiz oldu elimizde. Biraz daha parlak göstereyim size. Şöyle oldukça güzel bir motif oldu. Araları delikli, sadece deliklere batıyoruz. Köşelere 3 zincir, ortalara 2 zincir batıyoruz. İpinizin kalınlığına bağlı olarak bu söylediğim zincir sayılarını da değiştirebilirsiniz. Mesela ipiniz çok mu ince? Böyle aralarda marullanma oluyorsa burada 3 değil 2 çekin. Burada 2 değil 1 çekin. Yani o şekilde araları daha küçültebilirsiniz. Büyüdükçe bu ölçüye getirebilirsiniz. Yani 3 zincir 2 zincire getirebilirsiniz. Ben bu şekilde çok seviyorum. Böyle aralıklı boşluklu modelleri gerçekten çok beğeniyorum. Bir de benim elim biraz daha bol olduğu için yani böyle biraz daha gevşek örüyorum. O yüzden daha geniş gözüküyor şu aralıklar. Ama şunu mesela annem örmüştü. Bunda daha küçük gözüküyor aralıklar, bakın gördüğünüz gibi. Bu sizin örme şeklinize bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu motifi artık oldu dedik. Kapatmak için şöyle düzelteyim hemen. Bitti. Bir tane zincir çekip kesiyorsunuz. Şu şekilde kestim. İpimi aradan geçirdim ve bu ipi zaten arkadan saklarız tığ ile. Bu şekilde güzel bir motifimiz oldu elimizde. Her şeyi yapabilirsiniz bununla. Battaniye yapabilirsiniz, ceket, yelek, crop tişört veya çanta, nihale, her şey, yani aklınıza gelen her şeyi yapabilirsiniz. Ben yastık kılıfı yaptım bu modelden. Gerçekten çok güzel oluyor. Herkese tavsiye ederim. Eğer isterseniz bu ürünlerin nasıl yapıldığını da sizlerle birlikte paylaşmak isterim. Lütfen yorumlarınızı benden esirgemeyin. Yeni başladım bu işe. Eğer bir kusurum oluyorsa bunları mutlaka öğrenmek isterim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.